Aldığımız da oluyor, öldüğümüz de oluyor yani. Şu beni sevlerini atmayanlar varsa bir beni sevleri atabilir mi arkadaşlar? Bir jetonluk beni sev. Ulan arkamdan var ya yığınla adam geliyor. Aman yarabbi, hiç bakmadım sayın. Aman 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 kaç. Aman yarabbi, aman yarabbi. Arada bir beni geriye atıyor ya. Fark etmiyorum sanma. Lan oğlum bu adamlar nerede? Allah seni ne yapmasın. Tamam onu da aldık. Lan! Adam zıpladı. Zıpladı. Oo, daha gelen var. Gelen var. Çok gelen var. Allah kahretmesin. Kanka. Eline sağlık. Ya mermim kalmadı. Canıma bak. Kimse demiyor ki can bas diye. Kimse demiyor can bas diye. Canımı görmedim bile. Heyecandan canımı bile görmedim.
Biri vurdu onu. Canım çok az. Can bas, can bas canım benim. Bot vuruyorum. Bot vuruyorum kanka. Senin gibi botları mesela. Tamam. Uçuyor bak, uçuyor bot. Bot uçuyor. Nasıl yani? Bot botlar uçuyor mu ya? Allah kahretsin, düş artık. Ya Allah kahretsin ya! Alabileceğim adamları alamadım ya. Ha, al sana bot. Havin, Havin de beni sev atmış. Ne zaman atmış ben görmedim. Ben söyledim duymadın. Ha valla. Yazdığın düşmemiş Havin. Yazdıkların düşmemiş ne yazdıysan. Orada benim hatam biliyor musun? Orada ben ben cam basmadan adamlara pik attım, o yüzden öldüm. Cam basıp da öyle baksana. Abla rank ne? Acaba ne? Acaba rankım ne benim? Rankım Fatih olsa ne olacak? Olmasa ne olacak? Ben de bu rank işini anlamıyorum. Millet rankla kafayı bozmuş. Yemin ederim. Ben de şaşırdım artık.
He, ende çan çalıp duruyorum da Allah. E ne yapayım? En güzel silahlar bundan veriyor. Tamam gari durun be. Allah'ım yarabbim. Bence güzel olur diye düşünüyorum. Ama ilk önce YouTube'a video çıkartacağız. Ondan sonra ranka geçeceğiz. Tabii onun dışında ben rankta gene oynayacağım. Aman da botçuk botçuk botçuk. Amanın da botçuk botçuk botçuk. Araba gidiyor. Durdu mu? Diğerinin kaldırması vardı. Uh! Oo, bunda da P doksan varmış. Eyvallah eyvallah sağ olun çocuklar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim size. Teşekkür ederim. Kimse de P doksan olduğunu görmemiştim ben.
O nereye sıkıyordu? Aa, gördüm. Oy. Çok vurdum lan. Ya hayır, alana düşecekler ya. Alana düşecekler. Burada biri daha var. Bir kilim geldi. E alan dışı ya burası. Keşke arabamı alıp gitseydim bu arada. Sağımda keskin nişancılı var. Tamam, onu aldık. Yarasa takip için teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın. Başka kişi yok mu orada ya acaba? Tek miydi o? Oo, gördüm adamı da. Bunda keskin nişancı olması sıkıntı. Hem de nasıl sıkıntı, hem de nasıl sıkıntı. Bunu almışlar mıdır? Teşekkür ederim. Almamışlar, iyi. Gördüm adamı. Üç kişi kaldı. Adam evin içinde ya. Büyük ihtimal oraya verecek. Kankalar öldük galiba ya. Vallahi galiba öldük. Alanı oraya verecek. Öf, oraya çekti alanı. Nasıl bir yol izleyebiliriz?
Gördü, o biliyor bizi ya. Abi adamda keskin nişancı var. İnşallah, durun bakalım. Adamda keskin nişancı var arkadaşlar. Kesin konuşamıyorum. Allah'ım lütfen buggy'nin benzini olsun lütfen. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya orada buggy olması büyük bir şanstı. Ne yapıyor lan? Oradan oraya bomba mı yetişir? Dengesiz. Keskin nişancı var kanka sende, biliyorum. Bakıyorsun da ben sana direkt bakamam. A V M varmış bir de, anasını avradını. Bir de A V M varmış. Oradan mecbur çıkacak, alan dışı çünkü. E, aceleye gerek yok. Maçı satmayalım. Bakmam kanka, A V M var sende. Çuk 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 çuk. Gümüş ligi mi? Evet. Kulağımın dibinden geçti lan mermi. Kanka kırk sekiz saniyemiz var. Ben kırk sekiz saniye beklerim. Sen de uçarak geleceksin büyük ihtimal, onu düşünüyorsun. Yani bakacağız, göreceğiz. O A V M varken bakmam ona.
Aldık. Aleykümselam.